Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir hisse senedini ne kadar uzun süre tutacağız ve bu tuttuğumuz süre içerisinde hem açıkladığı bilançodan hem de piyasa koşullarından ne kadar bir kazanç elde edeceğiz veya edebiliriz, bunları gösterelim. Şimdi öncelikli olarak Apple üzerinde, yani bilinen bir hisse senedi üzerinde inceleme yapalım. Şimdi bu hisse senetlerinin teknolojilerini, onlarını bunları da inceliyoruz. Gerçekten çok güzel şeyler çıkartıyor ama tabii ki bizim işimiz ayrıyetten de nedir? Bilançolarını güzel açıklaması. Bunu Borsa İstanbul için de yapacağım. Amerikan hisseleri için de yapacağım daha detaylı bir şekilde. Şu anda yayınlayacağım bu şeyi tüm abonelere yayınlayacağım. Ama bu tip hisse senedi incelemelerine katıl paketimizde görüyor olacaksınız. Şimdi sevgili arkadaşlar, gelir durumuna baktığımızda, bu arada hep telefondan çekiyordum. Bu sefer de bilgisayardan çekeyim dedim arkadaşlar. Çünkü şu sıralar biraz boşum. <laughs> Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada analiz tahminleri yer alıyor. Sizlere de göstermiştim. Analiz tahminleri şirketin bilançosuna göre analistlerin sergilediği bir yol haritasıdır. Ve piyasada bu yol haritasına göre fiyatlanmalar olur. İlk etapta 2027-2026 yılında daha fazla analiz tahmini olduğu için diğer yıllara göre bunları muhatapa almak daha sağlıklıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi burada gözlemlediğimiz durum şu. 2024 yılında Apple bir önceki yıla göre hisse başı karlarda değil, gelirlerinde %3.4 büyüyecek. Güzel. Daha sonra %6 büyüyecek. Bu da güzel. Daha sonra %6.6 büyüyecek. Bu da güzel. Daha sonra ise %11 büyümesini gerçekleştirecek ve sonrasında yine gelirleri artıyor. Ama gelirleri artmasından ziyade büyüme hızı düşüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu noktada bizim için şurada gördüğümüz ilk 4 yıl önemli. Şimdi bu yıllık büyümelerde sevgili arkadaşlar gelir beklentilerinde incelediğimiz bir durum. Bir de bir karlarındaki oranlara bakalım. Onlarda da uyuşan bir pozisyon mevcut mu? Karlarında ise bir önceki yıla göre %6.5 büyüyor diyor. Bu da çok güzel. Destekliyor alımları. Daha sonrasında bunu 8,7 bakın artarak gidiyor. Ve 10.3, daha sonrasında 13.0. Yani bu adamlar 2020 yılında pik yapacak hisse senetleri gibi gözüküyor. Bu da bize hani Apple aslında baktığınızda <laughs> Nasdaq endeksi gibi Amerikan firmalarının, Amerikan endeksinin ne zaman mega boğada böyle en yüksek fiyatlanmayı göreceğimiz tarihi de bizlere gösteriyor. Tabii bu dönemlerde faiz indirimleri daha belirgin bir şekilde olacaktır. Ama bakın tüm hisselerde böyle değil arkadaşlar. Bunu ben özel seçip sizlere yayınlıyorum. Şimdi bakın bu hisse senedinin geçmişine baktığımızda hisse başı karlarda geçen yılın ortalaması, yani kapattığı şu bilanço döneminin ortalaması 6,12. Bir önceki yılın ortalaması ise şöyle göstereyim. Bir önceki yılın ortalaması ise 6,11. Yani hisse başı karlarda şirket paralel bir şekilde büyüme sağlamış. Paralel bir oranda büyüme sağlamış. Gelirlerine baktığımızda sevgili arkadaşlar, onda da şu çeyreği gösterdim. Bakın beklentileri karşılayıp karşılamama durumları da var ama çok fazla şaşmıyor. Şimdi genelde buna baktığımızda geçmiş yıl geliri 383 birim ama bir önceki yıl birimi ise geçmiş yılı bu arada en son birkaç gün önce açıklandı. Bir öncekinde ise 394, yani gelirleri geçen yıla göre düşmüş. Yani bu düşüklük de şirketi üst seviyeye taşımadı. Bakın burada bu yılın değerlendirmesini yaptığımızda bu büyümeyi gözlemleyemiyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada bu büyümeyi gözlemleyemediğimizde, yani geriye gitmiş. Şurada bizim hani yükseliş şeylerimiz var ya arkadaşlar. Zaten faizlerin en yüksek seviyeye ulaşacağı bir dönem olduğundan dolayı bunun bilançolara yansıması beklenen şirketlerden biriydi. Şimdi önümüzdeki yılki büyümeye baktığımızda ise sevgili arkadaşlarım, önümüzdeki yıldaki büyümeye baktığımızda ise 394 olarak, yani ufak bir büyüme olarak kendisi revize ediyor ama bu yıla göre daha iyi büyüyor. Acaba büyüyebilecek mi? Faiz artışları o yüzden dolayı hani ne kadar uzun durmasıyla ilgili nasıl diyeyim piyasa bir şekilde yön veriyor ya. Şimdi faiz artışları iki bilanço dönemi boyunca durur ise ve bu iki bilanço dönemi boyunca şirket karları beklenenden üst seviyede çıkar ise dersiniz güzel. Ama çıkmaz ise sevgili arkadaşlar senetler geriye gider. O yüzden faizlerin bir an önce piyasada aşağı yönlü gelmesi lazım ki piyasa açılsın ve rally yapsın şeklinde bu hisse senedi bazında bir yorumlama getirebilirsiniz. Hisse senedi Hisse senedi sevgili arkadaşlar önümüzdeki 4 yıl boyunca şu anda bakın 2024 yılı hala bir soru işareti. Çünkü çok yüksek oranda faiz artışları var. Bu faiz artışları bilançoda beklentileri getirmez veya beklentilerin altında bir senaryoya sahiplik eder ise sevgili arkadaşlar en yüksek pik yaptığı dönem ve uzun süre bekleteceğiz diyor ya. Önümüzdeki yıl istenilen rally'yi istenilen kapasitede göremeyiz. Şimdi zaten yüksek faizler. Şimdi şu yüksek faiz ortamı, savaş ortamındaki emtiaların artışı, tedarik zincirisiymiş, o suymuş, bu suymuş. Yani bu pek Amerikan ekonomisine etki eden şu anda bir sistem yok, gözükmüyor ama yine bunların finansal etkilerini biz gözlemliyor olur isek özellikle faiz artışı burada kıstastır. 2024 yılı ise beklentiler dahilinde geçen bir yıl olmayabilir. Ama şöyle bir durum var. Piyasa sadece bilançoya göre hareket etmez. Kötü gelen veriler piyasayı sevgili arkadaşlar ah artık faizler inmeye başlayacak diye bir bilanço dönemi öncesinden de fiyatlayabilir. Ki bu çok önemli. Veriler kötü gelsin ki değil mi? <laughs> Böyle takır takır hisselerde önce yukarıya çıksın. Sonra bilanço kötü gelen bilançolarla düzeltme yapar. Daha sonrasında bu kendini dengeler, faizler hafiften inmeye başlar ve ardından ise bilançolara yansır bu ve sonrasında şurada görmüş olduğunuz güzel bilançosal dönemler olarak karşımıza çıkıyor olur. Şimdi bu tipte yapacağımız incelemelerde sevgili arkadaşlarım, hani ben sadece bilinen bir hisseyi gözlemledim. Şimdi dikkat ederseniz bir de 2027 yılı sonrasında hisse senedinde biraz daha böyle yataya girdiği pozisyonlar var. Oralarla ilgili de ayrı bir video çekeceğim ama oralar için şu anda bir öngörüde bulunmak biraz daha böyle nasıl diyeyim sizlere bir soru işaretimine. Şu anda önümüzdeki 3 yıl 4 yıllık süreçte açıkçası işler beklediğimiz tarzda gittiğinde Amerikan ekonomisindeki hisselere, yani bu tipteki hisselere yatırılabilir. Yani yatırım yapılabilir oranda gözükmekte. Bunu çok daha yüksek karlılık açıklayacak şirketler de var sevgili arkadaşlar. Bunları da paylaşacağım. Şimdi bir portföy hazırlama videosu geniş çapta gerçekleştireceğim. Yani hangi hisse senedi hangi yıllık portföyde yer alır? Bu şekilde inceleme yapacağım. 3-5 yıllık mı, 1-3 yıllık mı, daha sonrasında 10 yıllık mı, 7-10 yıllık mı, hangisinde bize sürpriz şeyler kısa vadede, orta vadede, uzun vadede verecek? Bunları böyle matematiksel olarak inceliyor olacağız. Yani ben bu kanalda şey anlatmıyorum sizlere. Hani Tesla şöyle, Tesla böyle değil. Tesla'nın da incelemesini yapardım. Tesla'nın da büyüme oranlarını gösterirdim.
Ama şu anda onu göstermek istemiyorum. Çünkü onunla ilgili çok video çekiyorlar. Kopya çekmesinler. Kendileri yapsınlar. <laughs> Peki sevgili arkadaşlarım, şu anlık söylemek istediklerim bu kadar. Hoşça kalın.